Şans yaratma konusunda hakikaten çok başka bir noktada. Yani bu oyuncuyu işte en alt kategoride pas sayısı var, şut pası var. Üst tarafta şans yaratma ortalaması var. Hem sayı olarak var hem de yüzde olarak var. Hem yüzdesi de yüksek. Yani Noa Lang şunu yapıyor. Bu yani hiç izlemeden bu tabloya bakılınca şunu anlıyorsun. Bu adam topu ayağına alıyor. Bir şekilde güvenilir bir liman oluyor. Önündeki engel açtıktan sonra dribling becerisiyle, adam eksiltme becerisiyle genellikle o şut pasını çıkartabiliyor. Yani merkeze etkili kilit paslar çıkartabiliyor bu oyuncu gibi bir izlenim sunuyor. Hakikaten de maçlarını izleyince yani çok tutmamış gibi gözüken Napoli döneminde bile o özelliğini görüyorsun. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi driblingçi var, driblingçi var. Noa Lang daha çok bir adam eksilten oyuncu. Yani dar alan becerisi daha yüksek bir oyuncu. Öyle işte hızına güvenip topu vurup uzun metrajlı dribling yapan, top süren bir profil değil. Yine bu tabloda kafa özellikleri de var. Hava topunu alma başarısı ve kafa vuruşu sayısı. Ama o konuda da yüksek değil. İşte hava toplarında bekini ezecek, uzun vurulduğunda topu orada tutacak bir fizik gücü olan profil değil. Daha çok tekniğini konuşturan bir oyuncu.